Ne kadar paran olduğuna bağlı olarak hayatın çok farklı olabilir. Özellikle de tonlarca paran varsa. Kapımı açtığın için teşekkürler. İşte ultra zengin olmak böyle bir şey. Ah. Bayan Jolie, ah, geliyorum. Ve bundan biraz daha az paran varsa da zengin sayılırsın. Babamın bana bu yeni arabayı alması harika oldu. Neyse, hadi alışverişe çıkalım. Ama fakir olmak çok daha zordur. Ah, nerede kaldı bu aptal otobüs? Ah, çok sıkıldım. Oyun oynamak çok daha iyi geldi. Aa, o benim otobüsüm müydü? Of, olamaz. Geri gel lütfen. <laughs> Nefes nefese kaldım. Arabasız olmak çok kötü. Of ya. yirmi dört, yirmi beş. Evet, devam edin. yirmi altı, yirmi yedi. Etkilenmeye hazır mısın? Hiçbir atışı kaçırmıyorum. İşte profesyonel antrenman buna yarıyor. Yakaladım. Aa! Ah! Ah! İşte başardım. Ah, Alex arıyor. Naber? Ah, hepsini anlat hadi. Ah, ben de burada durup... Ah, evet, hala buradayım. Ah, çok ağır. Ah. Ben de tabii ki seninle çıkarım dedim. Ah, bunu daha fazla tutamayacağım. Ah. Bye. Neler oluyor? Ah, hadi onu yere bırak. Ah, nasıl isterseniz. Yarın görüşürüz. Ah, tamam. Ben iyiyim. Hmm, bütün stresimin dağıldığını hissedebiliyorum. Aa! Ay, sorun yok, kalktım işte. Ay, aa, olamaz. Sadece biraz kaldırıyoruz demek. E, kolay gibi sanki. Hadi bakalım. Ah, öyle olmaz. Sırtını bükmen gerek. Bir dakika, sana yardım edeyim. Yumuşak ol ama. Bacaklarını düzleştir ki popon doğal şekilde yukarı kalksın. Eyvah! Sabah yediğim dürümden olmalı. Ah, tamam ama bugünlük bu kadar yeter. Bay bay. Yarın görüşürüz. Ah, bir dakika. Ah, paranı vermedim. Ah, neyse. İyice terlemek için kimin şık spor ayakkabılarına ihtiyacı var ki? Bütün gereken mis gibi taze açık hava. Ah, ah, lütfen olmasın. Olamaz. Bu resmen köpek kakası. Bu niye hep benim başıma geliyor ya? Ah, çok utanç verici. İğrenç. Tamam, yine koşmayı deneyelim. Ne? Aa, bu mama tasını buraya kim koymuş ki? Aa, neyse. Aa, seni görmemişim Fido. Aa, Daha önce hiç bu kadar hızlı koşmamıştım. Ah. Bir dakika. Meteoroloji yağmurdan hiç bahsetmemişti. Her şey daha ne kadar kötüleşebilir acaba? Of, olamaz. Aa, egzersiz yapmanın rahatlatıcı bir yanı olduğunu sanıyordum. Ne güzel şeyler var. Altı makarna olsun. Oh, derhal hanımefendi. Hemen dönerim. Ne güzel servisi var buranın. Ah, merhaba. Ha, burası güzelmiş. Ha ha. Buyurun hanımefendi. Ah! <laughs> Peki, buradaki en ucuz şey neymiş? Ah, yirmi dolar. Ah, bu olsun lütfen. Tamamdır. Ah, o zaman bekleyelim biraz. Herhalde birazdan gelir. Ah. İşte altın makarnanız hanımefendi. Teşekkürler. Çok güzel görünüyor. Bu gerçek altın mı? Aha. Nasıl kokuyor? Hmm, nefis. Evet, kokusunu alabiliyorum. Hanımefendi, makarnanız. Of, açlıktan ölüyorum. Umarım hoşunuza gider. Hmm, ilk lokma her zaman en güzelidir. Hmm. Peki. Of, çok güzel. <laughs> Aha. Bunu kim yetiştirmiş böyle? Ha? Aa, o zaman daha ufak bir lokma alayım. Çatalı da çevirelim. Hmm, çok leziz. Oh, pardon. Neyse, sorun yok. Şimdi istediğim gibi yiyebilirim. Hmm, tadı çok güzel. Oo, daha çok hadi. Ah, işte oldu. Oh. Ah. İyiydi. E, bu da son lokma. Evet, pardon. Bakar mısınız? Evet hanımefendi, bitirdiniz mi? Ah, görünüşe bakılırsa ben de bitirdim. Ay! Bitirdiniz mi? Tabağınız boşalmış da. Evet, iyi tahmin ettin. Hesabınızı getiriyorum. Evet, ben hazırım. Bin dolar mı? Ha, sorun yok. Aha. Oh, vay canına. Nakit alıyorsunuz değil mi? Tabii ki efendim, yaşasın. Başarılı bir öğle yemeği oldu diyebilirim. Ah, burası çok sıcak mı ne? Hesabınız. Ah, sorun yok işte. Ah hanımefendi, bu beş dolar. Gerisi nerede? Ah, yirmi yazıyormuş. Aslında bu komik bir hikaye. Ah, sanırım burada biraz daha olacaktı. Ve ah, işte burada. Teşekkür ederim. Ah, az kalsın rezil oluyordum. İşte şişe suyunuz. Dur bakalım. Ha, Bayan Julie sadece maden suyu içer. Evet efendim. Beni ne iyi tanıyorsun.
Sağlığınıza hanımefendi. Hmm. Her zaman ferahlatıcı. Menünüzü buyurun. Ver onu bana. Aa. Buyurun hanımefendi. İçinde seçebileceğiniz çok çeşitli şeyler var. Akşam yemeği zevkinize uygun bir şey buldunuz mu? Sorunuz var mı? Soru mu? Ee, evet. Soru demek. Ah, ee, karar verdiniz mi? Hepsini alıyorum. Hadi getir hepsini. Derhal. Hemen efendim. İşte yemeğiniz hanımefendi. Masaya koyayım mı? Peki. Aa, eh, evet, e, tamam o zaman. İşte bu mücevherli pizzanız. Çok güzel. Peki tadı da güzel mi? Değerlendireyim. Hı? Evet hanımefendi. Tükürün. Aa, onu duydun. Götür onu buradan. Derhal efendim. Sırada iştah açıcı sushi var. Hmm, koy onu masaya. Umarım hoşunuza gider. Bu şefimizin spesiyeli. Fena görünmüyor. En iyisi bu gibi. Oh, kokusu iğrenç. Sağ ol, almayayım. Onu hemen göz önünden kaldır. Tabii efendim. Ah, bu yemekten kesin hoşlanacaksınız. Afiyet olsun. Hı hı. Uf. Görünüşe göre bu sefer tatlı gelmiş. Bu üzümler yeterince mayhoş olsa iyi olur. Hmm, hmm, onaylıyorum. Kendisi üzümlerden hoşlandı. Hı hı. Gerçekten mi? Bir tane yemiş. Karnım çok doydu. Arabada görüşürüz. Nasıl isterseniz. Hanımefendi, nereye gitti? Seni ilgilendirmez. Ödemeyi ben yapacağım. Bu yeterli olmalı. İyi geceler. Evet, kesinlikle. Teşekkürler. Giyinebilir miyim? Gardırobunuz sizi bekliyor. Elektrik mavisi etek. Aa, bugün olmaz. Çok iddialı. Sonraki. Eh, o zaman belki ruh halinize en uygunu bu olabilir. Aa, ah, evet, payetler. Ama bu sadece geceye uygun. Canlı renkleri olan bir şey ne dersiniz? Of, bunların hiçbiri yeterince iyi değil. Şu an beni çok stres bastı. Alışveriş yapmak hep bana iyi gelmiştir. O zaman bunlar gidiyor. Ah, bilemiyorum. Acaba canım ne istiyor? Çiçekli bir şey. Ben sanırım bu kesinlikle olabilir. Aa, pekala. Orada mısın? Selam, yardım mı gerekiyor? Eh, evet, anlıyorum. Bir iki ölçünüzü alayım. Ha, evet, mükemmel. Bana bir dakika izin verin. Ha, koca bir dakika mı? Beklemekten nefret ediyorum.
Üç, iki, bir. Elbise hazır mı? Umarım beğenirsiniz. Tada! Tam otursun diye size özel dikildi. Muhteşem. İşte bu yüzden bana iyi para ödüyorlar. Bu tam aradığım şeydi. Mükemmel. Öyle ama değil mi? Bugün hangi arabanızı isterseniz hanımefendi? Of, seçmesi her zaman zor. Ay, hiç bilmiyorum. Belki daha hızlı gitmenin bir yolu vardır. Nasıl isterseniz hanımefendi. Uçağınız kalkışa hazır. Müthiş. Dans partisine tamamen hazırım. Onca alıştırma yaptım. Umarım işe yarar. Bu elbise de hiç fena olmadı. Uhu. Kendime son bir bakayım. Elbisemin can yakıcı olması lazım. Ama aslında daha iyi olabilirmiş. Uuu, biraz pırıltı nasıl olur? Ah, ama pek uygun gibi gelmedi. Peki, daha dar bir şey nasıl olur? Bu çok şeker oldu bence. Ama hala yeterince iyi değil. Sanırım kazananı buldum. Bayanlar baylar, vücudumu çok iyi sarıyor ve bu ayakkabı da müthiş görünüyor. Ancak altın aksesuarlar olmadan hiçbir elbise tamam sayılmaz. Bunlar giysiyi öne çıkarır değil mi? Ve arabam da burada, yaşasın. Tamam, orada görüşürüz. Ah, sanırım giyinsem iyi olacak. Keşke pijamalarla gidebilsem. Of, burada hiçbir şey yok. Bunlar olur mu acaba? Ay, hiç sanmıyorum. Bu sweatshirt galiba temiz bile değil. Hmm, olamaz, hiç sanmıyorum. Bunları aldığımı bile hatırlamıyorum. O yüzden tabii ki hayır. Ne yapacağımı hiç bilmiyorum. Belki de dolabın ötesine bakmam gerekiyor. Bir dakika, işte cevap tam burada. Ayıcık kardeş, çekil bakalım kenara. Bunun içine bir bakmam gerek. Umarım bu işe yarar. Bunları buraya koyduğumu bile unutmuşum. Hazır mıyız? İşte geliyor. Ay, çok harika değiller mi? Ama hepsi bu değil. Bunun altına giyecek şahane bir şey var. İşte kıyafet diye ben buna derim. Umarım üstüme olur. Bana iyi şanslar. Vay, üstüme tam oturdu. Artık geriye kalan tek şey partiye gidip eğlenmek. Bir dakika, neredeyse unutuyordum. Sabahtan kalma kahvaltım var benim. Bir günlük kruvasan. Ah, hadi sen de benimle geliyorsun. Yaşasın. Bir iki durak daha kaldı sadece. Ah, burası giderek kalabalıklaşıyor. Neredeyse nefes alamıyorum artık. Biri kesin deodorant kullanmamış bugün. Ah, neyse ki kurtuldum. Of, olamaz. Kruvasanım dümdüz olmuş. Ah, bayat bir krebe dönüşmüş. Öğlen için ne yemek ama. Ay, şansa bak ya.
Pekala, anlaştık. Sonra görüşürüz. Güle güle. Armani, çok mu sıcak oldu? Nefes nefese kalmışsın. Ah, amanın resmen yanıyorsun. Yavrucuğum hastalanmış. Yardıma ihtiyacım var. Alo. Evet Armani'ciğim çok hasta. Merhaba Bayan Betty. Köpeğiniz Armani'nin hastalandığını duydum. Biraz daha yakından bakabilir miyim? Gel bakalım Armanicik. Yat bakalım, aferin sana. Parmaklarımı kütlettikten sonra hazırım. Pekala Armanicik, bakalım neyin varmış. Aman tanrım, aman onun nesi var doktor? Hmm, kulakları temiz ve sorunsuz görünüyor. Çok şirin. Üstelik çok da pofuduk. Devam edelim. Ha, dolu bir midesi var, yani karnı aç değil. Şimdi stetoskopumla ciğerlerini ve kalbini dinleyeceğim. Ay eyvah, durum o kadar ciddi mi? Hmm, burada sorun yok. Burada da buldum. Affedersin Armani, şimdi karnına biraz masaj yapacağım. Pekala, kıpırdama Armani, yapacak çok işim var. Gerginliği azaltmak için arka bacağını esneteceğim. Olamaz, bu çok ciddi görünüyor. Hadi ama Armani, başarabilirsin, sana inanıyorum. Aa! Amanın, bu çok iğrenç. Yüzümün her yerine bulaştı mı? İşte emeğinizin karşılığı olarak bunu kabul edin. Teşekkürler ama seni bir daha görmek istemiyorum. Canım Armani'm, iyileştiğine çok sevindim. Aferin benim canım oğluma. Ne şirinsin sen. Hmm, buraya birkaç fırça darbesi. Ah, olamaz. Armani, yanlışlıkla kuyruğunu boyadım. İnanamıyorum. Buyurun Bayan Betty. Aman tanrım, elbette Armani gel. Hadi seni temizleyelim. Ah, ne kadar çok şivaba var. Selam, acil bir temizlik durumu var. Armani'nin kuyruğu pembeye boyanmış. Ay, ne kadar şirin bir köpek. Şu yüze bakar mısın? Pekala Armani, hadi havuza atla. Seni güzelce yıkayalım. Ne kadar akıllısın sen. Tanrım, bu işe yaramıyor. Haklısın, hortum bulmaya gidiyorum. İşimize yarayacaktır. İşte burada. Üstelik banyo yapmaktan hiç korkmuyor. Pekala, bu kadar su yeter. Şimdi tüylerini şampuanlayalım. Patilerine masaj yapmayı unutma. Aferin Armani. İyice silkelen bakalım. Şimdi de seni kurulayalım. Islak ıslak gezmek istemezsin. İşte oldu. Kendini nasıl hissediyorsun Armani? Artık ıslak değilsin. Sen yüzünü kurula, ben de yanaklarını masaj yapayım. Evet, harika. Kendini iyi hissediyor musun Armani? Kaslarını gevşet ve masaj yapmama izin ver. Sırada boyun masajı var. Tasma ile gezmek boynunu yormuş olmalı. Bacaklarının arkasındaki tüyleri taramayı unutma. Biraz da tırnaklarını törpüleyelim. Armani, canım benim. Anneciğin seni almaya geldi. Bu da ne böyle? Bunu yaptığına inanamıyorum. Benim Armani bir dünya markası ve o şekilde davranılmayı hak ediyor. Emredersiniz hanımefendi. Ah, işte oldu. Altın papyon ve tacı çok yakıştı. Tıpkı hak ettiği gibi. Hadi gidelim Armani, annenin yapacak işleri var. Oh, bu zor oldu.
Armani, anneciğin senin için yeni bir ödül kurabiyesi aldı. Al bakalım, umarım beğenirsin. Afiyet olsun, bunu hak ettin. O kadar akıllı durdun ki bir taneyi daha hak ettin. Anneciğinin küçük meleği, seni çok seviyorum. Hadi biraz karnını sevelim. Bir dakika, neler oluyor? Bu da ne? Yoksa sen kilo mu aldın? Kocaman olmuşsun. Armani, buna inanamıyorum. Hayır, hayır, hayır. Hemen bir uzmanı arayacağım. Alo, evet. Köpeğim Armani ile ilgili acil bir durum yaşıyorum. Hiç merak etme tatlım. Annen her şeyi halledecek ama artık bisküvi yok. Merhaba. Şimdi seni ince, güçlü ve zinde hale getireceğiz. Hadi ayağa kalkalım ve antrenmana başlayalım. Kim? Ben mi? Aa, hayır, hayır. Bu Armani için. Ne? Köpek mi? Armani mi? Aa, bilemiyorum. Paranı almak istiyorsan onunla ilgilenirsin. Aa, ee. Daha önce hiçbir köpekle çalışmamıştım. Aa, nereden başlayacağımı bile bilmiyorum. Bir, iki, üç. Biraz squat yapmaya ne dersin? Kaslarını çok güçlendirir. Ne dersin Armani? Bunu başarabilir misin? Hey, neden spor yapmıyorsun? Dinlenmek yasak. Hadi ama annen seni forma sokmam için bana para ödüyor. Belki de başka bir şeyle başlarsak daha iyi olur. Bu dumbbellları kaldırırsan kas yapar ve güçlenirsin. Birkaç tekrar yap ve kendini nasıl hissettiğine bak. Ne Armani, dumbbell'ı kaldırmaya bile çalışmayacak mısın? Peki hula hoop'a ne dersin? Çok eğlenceli olabilir. İşte böyle, müthiş bir spor. Pekala, sen denemek ister misin? Pekala, ayağa kalk ve çevirmeye başla. Ha, Armani, denemiyorsun bile. Şişko ve tembelsin. Böyle yapmaya devam edersen değişemezsin. Kötü köpek. Aa, hayır, beni kovalamayı bırak Armani. Kötü köpek, otur, bekle. Yere yat. Aa, ah, ah, kaçacak başka yerim kalmadı. Selam, ben döndüm. Armani ile yaptığınız egzersizi bitirdiniz mi? Aferin, artık her gün gelmeni isteyebilirim. Hayatta olmaz, bunu yapmamın imkanı yok. Artık ödememi alabilir miyim? Ah, pekala, ne kadardı acaba? Hepsi kadardı. Hatta bunları da alayım. Ben gidiyorum. Ah, ne zor biri. Sınırsız paran olsa ilk ne alırdın? Yorumlarda bize bildir. Bu videoyu arkadaşlarınla paylaşmayı ve kanalımıza abone olmayı unutma.